Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bunu demeyi uzun süredir bekliyordum ve nihayet bu cümleyi kurdum sizlerle birlikte. Ee, bu videomda sizlere Attilâ İlhan'ın Tutuklunun Günlüğü adlı şiir kitabından bahsedeceğim. Evet, tabii ki öncelikle e, şiirin ismi Tutuklunun Günlüğü, gördüğünüz gibi. Tabii ki de Attilâ İlhan'ın kürk giydiği günlerden bahsetmeyeceğim sizlere arkadaşlar. Evet, bu şiir kitabının önemi nedir peki? Ee, bu şiir kitabı klasik Türk şiirinin içeriğini yeni, çağdaş, modern bir şiir türüyle ve şiir özellikleriyle buluşturduğu bir şiir kitabı bu arkadaşlar, Attilâ İlhan'ın. Peki Attilâ İlhan kim? Attilâ İlhan arkadaşlar seksen yaşında vefat eden bir birey. Nerede doğuyor? Menemen'de doğuyor. Bu bakımdan benim için de çok büyük bir önem arz ediyor. Menemenli kendisi, İzmir'in Menemen ilçesinde dünyaya geliyor. Ve hayatı İstanbul, Paris ve İzmir üçgeni arasında geçen bir şairimiz. Attilâ İlhan'ın hayatının aslında dönüm noktası da şu arkadaşlar. İzmir'de lisede okuduğu zamanlarda, hatta lise bir zamanında sevgilisine gönderdiği Nazım Hikmet şiiri yüzünden tutuklanıyor. Ve bu tutukluluk sürecinde arkadaşlar işte hayatının dönüm noktası oluyor Attilâ İlhan, Attilâ İlhan'ın. Yani bu tutuklandığı sürede kendini sorguluyor, birçok şeyi de yine kendiyle birlikte sorgulamaya başlıyor ve tabii sorular gelmeye başladıkça onun da ilhamı artmaya başlıyor arkadaşlar. Evet, en sevdiğim şairlerden bir tanesi tabii ki Attilâ İlhan. Dediğim gibi İzmir Menemenli oluşu da benim için ayrıca bir önem arz ediyor. Şimdi bir Tutuklunun Günlüğü adlı şiir kitabının içerisinden bir bölüm rastgele seçeceğim şimdi sizlerle birlikte. Şöyle gözümü kapatıyorum hatta. Evet. Bu sayfa çıktı. Şöyle göstereyim sizlere. Bu sayfayı okumak istiyorum sizlere. Bakalım neymiş burada yazılan şiir. Camlarda kış buğusu, ardında hülyalı sokaklar. Don vurur bütün sarmaşıkları sakatlar. Öğütür kütür kütür kötümserliğin buzlarını, fayrap etmiş içimdeki sosyalist fabrikalar. Evet. Tabii Attilâ İlhan e, Nazım Hikmet'i okuduğu dönemlerde de e, elbette ki Nazım, Nazım Hikmet'in anlayışından, görüşünden, düşünüşünden etkilendiği kesin. E, az önce okuduğum parçada da zaten bunu mutlaka hissetmişsinizdir. Şimdi tekrardan gözümü kapatıyorum ve bir tane daha şiir seçmek istiyorum. Evet. Burada açıklama kısmına denk geldi. O yüzden bir daha deneyeceğim. Çünkü benim amacım şiirine denk gelebilmek. Evet. Şöyle bir gezdim.
Bakalım. Sonbahar sarsıntılarla gelir dipten ve derinden. Dağılır sis yelkenleri kederli Eylül gemilerinden. Yetişememek son kuşlara, yetişememek, ah ne kadar hüzünlü bakıp yalnızlığın nabzı deniz fenerlerinden. Evet. Ee, tabii ki biliyorsunuz ki bütün şairlerin ve yazarların çıkış noktası yalnızlık. Böyle bir buhran bir hava. Ee, yani bununla ilgili hatta şöyle bir anekdotla geçmek istiyorum hemen çok kısa. Konumuz değil ama Ahmet Haşim'den birazcık söz etmek istiyorum. Ee, Ahmet Haşim arkadaşlar biliyorsunuz ki kendini çok fazla beğenmediği için e, uzunca bir süre çok karanlık bir yerde yaşıyor. Yani hiçbir şekilde ayna yok, hiçbir şekilde kendini görmüyor ve insanlar da onu görmemesini sağlıyor. Yani bu tarz buhran havalara dönem dönem girebiliyor şair ve yazarlar. Asıl ilhamın da zaten o dönemlerde geldiği de söyleniliyor. Tabii biz bir şair veya ünlü bir yazar olmadığımız için bunu bilemeyebiliriz. Ama şöyle bir yorumda bulunabilirim. Yani insanlar da gerçekten e, asıl böyle kendilerini buldukları dönemler böyle tam olarak buhran dönemleridir. Bir çıkış noktası aranır ve o çıkış noktasına doğru giderken de kendindeki yetenekler fark edilir gibi gibi gibi. Belki şairler de e, böyle düşünüyor olabilirler. Bu kitabı tabii ki de her yerden ulaşabilirsiniz. E, reklam yapmayacağım tabii ki. Henüz bir sponsorum yok. İnşallah sponsorum olursa o zaman reklamlar böyle geçerim sizlere. Evet, bu şiir kitabını şöyle kısaca bir özet geçtim. Mutlaka e, edinip okumanızı, e, her sayfada kendinize, yani kendinizden bir pay bulabileceğiniz, kendi duygu ve düş- düşüncelerinizde bir tercüman olabileceğiniz bir kitap, şiir kitabı. E, hepinize tavsiye ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.